Gülen'in Türkiye'nin hasmı olan ülkeler için en zengin ajan borsasını oluşturması meselesinin içinin nasıl doldurulduğunu da isterseniz bir başka rapordan izleyelim. 1998 yılında yayınlanan Gülen'in derin bağlantılarıyla ilgili en ünlü çalışmadan birisidir.
Fethullah Gülen'in CIA bölgemizdeki en önemli sivil toplum kuruluşu olduğu, Maliye Bakanlığı müfettişlerinin Fethullah Gülen'in mali kayıtlarını incelemesi, İçişleri ve Dışişleri Bakanlıklarının ilgili kuruluşlarla yapacakları koordine sonucunda çözülecektir.
Raporun söylediğini bir tek cümlede özetleyelim.
Fethullah Gülen, CIA'nin bölgemizdeki en önemli temsilcisidir.
Fethullah Gülen'in yoksul aile çocuklarına burs verdiğini ve sonra onları kendi ideolojileri doğrultusunda kullandığını da öne sürdü.
İfadesi şu: devletin kan damarlarının içerisinde, yani kamu kuruluşlarında devleti içten ele geçirme. Kendi ülkesini bir insan düşman kalesi gibi ele geçirmez. Fakir talebelere burs verme ve onlara destek olmanın dışında hiçbir hedefimiz yok. Ama bu insanlar, fakir talebeler 10 sene 20 sene sonra valiler, kaymakamlar olduğu zaman bunların mevki ve makamlarını kullanarak ülkeyi ikinci bir kaptan olarak yürütmeye, yönetmeye kalkmak, bu bir ihanettir.
Nurettin Veren mahkemeye delil olarak iki kitap ve içinde Fethullah Gülen'in Amerika'da papazlarla çekilmiş fotoğraflarının bulunduğu bir CD verdi. Duruşma sonunda Veren'le Fethullah Gülen'in avukatı arasında gerginlik yaşandı.